Peki ben yoruldum. Bilirsin. Her şeyi yaptım. Bütün kitapları okudum. Bütün kitapları yaktım. Bütün oyunları kazandım ve bütün oyunları kaybettim. Ardından da Zefrox'tan abone olup abonelikten çıktım. Bling! Ama seni hiç tahmin etmedim. Şimdi ise her şeyden yoruldum. Yani... Hadi onların hepsine nasıl bu dünyanın nedeni öldür ya da öldürmenin olduğunu gösterelim. <laughs> İşte bu yüzden bizim gibi yaratıklar birbirimizi öldürmekten tereddüt etmemeliyiz. Eğer birbirimizin yoluna girmezsek... Yok, devam et, devam et, devam et. Yoksa... Hey, hey, hey! Hayır, hayır, bunu yapma. Bana dokunma. Ben sana dokunmadım. Ne oldu ki? Çocuğa dokunmak istemiyor musun? Hayır, hayır, hayır.
Selam. <laughs> Meşgulsün he. Ne? Şaka yapmam falan mı bekliyorsun? <laughs> Boş versene ya. Her neyse sana bir soru sor.
Elik abini hatırlıyor musun?
Ne?
Evet, senin en iyi abin. Valoji! Senin aptal abin.
Sözümü kestiğin için teşekkürler. Ve daha iyi bir sorum var. Kötü zaman geçirmek ister misin? Tamam. İşte bu yüzden söz vermiyorum. Dışarıda güzel bir gün. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler... Ne? Hey ya.
Ne cüret?
<laughs> İşimde iyiyim ha. Dışarıda güzel bir... <laughs>
<laughs>
Tamam, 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 tamam. <laughs> Şu yüzüne bak. Dur bir saniye, bakamazsın ki. <laughs> Dışarıda güzel bir gün. Dur lan bir dur dur. <laughs> Dışarıda güzel bir gün. <laughs> Senin gibi çocuklar. Dur bir saniye. Cehennemde yanmalı.
<laughs> Şimdi hak ettiğin yere geldin.
Kapat çeneni.
Ne? Burada tek dojlayan sen değilsin. Dediğinde bu değil miydi? Sen soykırımı seçtin. Nasıl hissettirdiğini bilmezsin ki. Ve biliyorum ki her şey tekrar başlayacak. Yine ve yine. Bak, bunu denemeyi bırakalı yıllar oldu, tamam mı? Hatta artık yüzeye çıkmak bile benim için bir ifade etmiyor. Yüzeye çıkabilsek bile tekrardan burada olacağız. Böyle bir saçmalık var mı? Hiçbir şey anlamıyorum. Her şey başa sarıp duruyor. Belki tembel olduğum için yapmıyorumdur. He, bilmiyorum valla. Ve benim sadece bildiğim ise... Dur bir saniye. Ben bunları niye sana açıklıyorum ki? Sen sadece bir izleyicisin. Ah, söylediğim gibi bekle. Bekle, bekle. Ah, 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 dinle. Dinle. Hala biliyorum o içindeki. Biliyorum ki her şeyin hemen bitmesini istemeyen bir kişi hala sensin. Daha çok şeyler isteyen birisi. Evet. Evet, hatırlamıyor musun arkadaş? Bro. Evet arkadaş, dost. Hiç istemez miydin? Hadi ama iyi zamanları hatırlamıyor musun? İlk önce şu bıçağını indir ve daha rahat konuşalım. En azından denedin. Bilirsin, hala bir şeyler olabilir diye düşünüyordum. Bilirsin, bir şeyler izlerdik, film izlerdik, bir şeyler yerdik, meme yapardık. Bunların hepsi çok saçma değil mi?
Asla memnun olmayacak tiplerdensin. Çünkü bilirsin, bu olaylar beni yormaya başladı. Hey, bunu bıraksan iyi edersin, yoksa özel saldırım... Hemen bunu bırak, yoksa özel saldırımı kullanacağım.
Sans dans!
Evet. Şimdi özel saldırımı kullanma zamanı. Evet, hiçbir şey. Muhtemel ki burada sonsuza kadar kalacağız. Ve senin sıran hiçbir zaman gelmeyecek. Ve sen pes edene kadar...
Hayır. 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 Ding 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 ding.
Hayır, saldıramazsın. Senin sıran daha gelmedi.
İyi, tamam. Burada oturup bekleyeceğim.
Bir şey yapmayacaksın çünkü... Za, bunu öleceğim. Uyarmadı deme. Ne yapalım? Ben Grebles'e gidiyorum. Papyrus, bir şey istiyor musun?
Varyuji!
Ah, çok garip. Ah, bu o çiçeğin anlattık. Ah!
Ah!
Gördün mü? Sana asla ihanet etmedim. Sadece bir şakaydı be.
Sonuçta biz en iyi arkadaşız. Değil mi? Ben sana yardım edebilirim. Yardım edebilirim. Lütfen beni öldürme. Lütfen. Evet. Evet. Ne oluyor lan?
Selamlar. Ben Chara. Teşekkürler. Senin gücün beni diriltti. Benim insan ruhum, benim kararlılığım. Onlar benim değil ama senin de. Önce ben şaşkındım.
Yardım et! Yardım edin!
Kapat çeneni.
Tamam.
<clears throat> Şimdi biz sona ulaştık. Bizim için burada hiçbir şey kalmadı. Hadi bu anlamsız dünyayı silip diğerine geçelim.
Doğru. Sen çok güzel bir partnersin. Sonsuza kadar birlikte kalacağız, değil mi?